Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden sizlere görüntüler getirdim. Şu görüntülerde Kızılcık Şerbeti oyuncularının Cannes Film Festivali'nde başarılarını kutlamak için partiye katıldılar. Kızılcık Şerbeti'nin partisine Rick Astley sürprizi oldu ve görüntülerde de görüyorsunuz. Oyuncularımız 52 ülkeye satılan Gold Film'in Kızılcık Şerbeti dizisinin başarısı dün akşam MTV kampasında Global Agency'yi düzenlediği muhteşem geceye oyuncularımız katıldı. Evet, görkemli partiye ünlülerin ünlü sürprizi oldu ve başarılarını böylece kutlamış oldular. Evet arkadaşlar, gelmekte devam ediyor. Cannes'tan görüntüler ve Cannes kutlaması. Şu görüntülerde de görüyorsunuz oyuncularımızın Doğukan Güngör'ü, Barış Kılıç'ı ve diğer.